Şu anda nerede olduğumuzu sorabilir miyim? Arkamdan ne geziyor benim? Git la. Ne geziyor? Oğlum biz buradan kaçmalıyız ya. Arkadaşlar ben kaçayım. Siz de abone olun. Ölüyorduk la. <laughs> Neyse checkpoint aldık arasından. Şuradan hızlıca. Oğlum bu neden beni takip ediyor? Öl öl. Öl sen ya. Öf neyse arkadaşlar. Ne oluyor? Oğlum öldü ya adam. Ölmemiş. Ölmemiş git la.
You think you can get away by running outside? I'm gonna eat all of you up.
Bu ne ya? Aa, orada burger var. Arkadaşlar orada burger buldum. Yiyelim biraz. Aa, lan adam gitti. Neyse arkadaşlar devam edelim. En azından biraz saçımızı değiştirmiş o burger. Hadi bakalım. Oh, ölüyorduk. Arkadaşlar. Oy, oha. Oğlum. Ağlayacağım. Ben neden saçma sapan yerlerde ölüyorum? Oğlum ölme. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Oğlum. Oğlum şurada geçebiliriz. Gel oğlum gel. Ah! Oğlum orada checkpoint varmış, hiç göstermiyorsunuz ya. Ah! Senin ben yapacağın oyuna. Obiye. Var ya arkadaşlar. Sinirim bozuldu buraya. Aa! Sakın sakın. Oğlum ben orada neden beklemedim? Bekleyip geçeceğiz böyle. Bak şunu da bekleyelim. Şu amcayı da bekleyelim. Hoppala. Evet bıçaklar. Bunlara dikkat edelim. Bak bak. Eziyordu bizi. Eziyordu. Tamam kolaymış buralar. Oluyor ne oluyor? Bura pis kokuyor ya. Bir de bulandı. Buraya ne? Lava gelmiş o.
You think the sewers scare me? I drink sewage for milkshakes.
Manyak mısın? Oğlum ya manyak bu arkadaş. O tostlara bak, tost tost tost. Lava gelmişiz biz de ya. Lavda tost mu olur ya?
Neyse. Hemen geçelim ama. Şunu yiyelim. Oğlum sen yeme ha. Ben yiyeceğim bunu. Aa, burada arkadaş buldum kendime. Ne yapıyorsunuz la? Kanka. Beklese. Gitti. Oğlum. Aldım aldım aldım. Almak istiyorum. İnşallah. Almamışım almamışım almamışım. Oğlum ilk başta öldüler. <laughs> Oğlum kanka beni bekle la. Çok hızlısın ama. Sanki oyunu ezbere biliyorsun. Ölüyorduk ki. Kahretsin. Hoppa. Hoppa hoppa. Hala tost gösteriyoruz. Karnım iyice acıktı. Alamıyorum. Nereye geldik?
Welcome to my bathroom of doom.
Bu ne ya?
Flush you down like lunch.
Hoş geldin. Tobe. Ne diyorsun la? Şurada da var. Yedik vallahi yedik. Ölmemeyin. Ölmeyelim ya. Ölmekten bıktım. Hayır. Halay çekelim o zaman. Oyun bitince sürpriz var la. Şaka şaka. Ben öyle hiç sürprizle uğraşamam. Ne yazıyor burada? Fo O T A. Aşağı düştüm. Düşmemiş. Ha, orada bir tane daha var. Bunların üstünden mi atlayacağız? Yok. Oğlum. He. Seni ben yapacağın oyuna var ya. Ödüm koptu. Oğlum, şuradan geçmezsem. Ne oğlum ya? Lütfen geç. Oğlum şunu almalıyım. Vallahi şunu aldım. Vallahi aldım. Şunu da geçtim. Geçtim geçtim. Ne oldu ne oldu? Neyse arkadaşlar. <gasps> Ölüyordum. Öldü kız. Allah rahmet eylesin. Burger. Karnımı acıktırmayın la benim. Geldik saçma sapan yere. Altıncı ismi kullanmıştım. Bir de orada gelecek la. Kesin bu.
Demek hep kırmızılara koydular. <laughs> Selam. Kesin hep kırmızılarda. Mavi diyor. Tamam kardeşim. Bak gördün mü? Ok beni kaldırıyor. Yok kaldırmadı. Oğlum ölüyordum yine. Bu tarakları deyince ölüyoruz mu la? Ölmüyoruz. Ama biz yine de değmiyoruz. Hanımefendi burada gide. Ben size de diyeyim. Tekrar oy. Hoppa. Neresi bura? Tuvalet. Tuvalet kağıtlarının üstünden geçiyoruz. Neden yapıyoruz bunu? Hiç bilmiyorum çünkü çok saçma. Hayır hayır. Ölmeyeyim şurada ölmeyeyim. <gasps> Ölüyordum. Oraya git diyor. Ok kardeşim. Aa orada bir tane daha var. Yiyelim seni de. 30 tane varmış la. Neyse biz onları toplarız. Tabii sürekli ölmezsek. Ağlayacağım. Bir daha hiç ölmek istemiyorum. Ölmeyi sevmiyorum zaten, ölüm korkan var. Oğlum git lan sen de peşimden. Ya bu...
No, you're gonna get away! Get off of my soda machines, you darn kids!
Bu ne ya? Oğlum orada bir hamburger gördüm la. Hadi onu da alayım. Of çok güzel. Na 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 na. Arkadaşlar çok uzun olacak video. Yani öyle benziyor. O burgerlere bak. Ama üstünde susam yok. Öyle hamburger yer miyim ben? Yemem. Oğlum şunu da arkamdan alır mısınız? Dur şuna basınca bir şey oluyor mu lan? Git la. Öl. İnşallah ölürsün la.
Don't go down that slide! I can't let you win and learn the secrets of my fat powers!
Ne diyorsun abi ya? Bok gibi bir şey. Ah. Nereye gidiyor? Dur dur dur. Onu işte. Lan nereye gidiyor? Lan. Oğlum ben oraya gidecektim. Nasıl öleceğim? Böyle işte.
Hey, kendimi öldürdüm. Neden böyle bir şey yaptım? Şunu zaten yemiştik. Şöyle bu kez antrenmanlı gidelim. Hayır hayır. Oha. Nasıl yaptım lan ben bunu? <gasps> İçine mi girdik yine?
We were swallowed by the fat guy. Get out while you can.
Bu ne ya? <laughs> Oğlum gülmekten öldüreceğiniz beni ya. Burada ne var? <laughs> Bebek gibi ağlayacağım ya. Bu hamburgerleri toplamadan gitsek olmaz mı? Bence toplamayalım arkadaşlar ya. Boşu boşuna zaman kaybediyoruz. Seni ben yapacağım oyuna sıçayım ya. Ana bunu görmemiş. İyi. Bu benim sinirimi bozuyor. Ah. Oğlum yeter. Oh, bırakayım. Yok. Ah. Burada da var. Hi. Ama neyse la. Ne yazmışlar? Ah. Oğlum Türkler var la. Türkiye'ye lan lan lan. Rusya'yı seviyor.
Do you like that smell?
Ne dedin kardeşim?
Smell of blue.
O ne? Bunlar bok. İnşallah bok değildir. Ah. Ah. Yine bulandı. Oğlum şuradan ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Bismillah.
Oh, no, you're almost
Ne diyorsun la? Sus.
Give up now.
Şunu alabilir miyim? Aldım. Alamadım. Aldım mı? Alamadım. Diyor. Almışım. Tüh. Tatlılara mı geldik şimdi? Ay ben senin yapacağın oyuna. Canım çıktı ya. Ama neyse o kadar aç değilim. Hayır hayır şurada ölmeyeyim. <laughs> Lütfen. Oldu. Arkadaşlar. Sizin de canınız çok doldurma istiyor mu? Ay yaz geliyor artık, ilkbahar geliyor. Yiyeceğiz doldurma. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Çok eğlenceliymiş bu oyun. Daha fazla o bir oyun gelmesi için like atın la oğlum. Ayıp ama yaptığınız. Like atın la. Bir like atsanıza. Aldık. Aldık vallahi aldık.
Hoppa hoppa hoppala. Aa, burada da var. Alsak. Alalım. Ay çok az kaldı parkurun bitmesine. Neredeyiz?
There's nothing you can do.
Seni dinlemeyeceğim lan adam.
It's And the only thing on the menu is you.
Ana bunlar bana çarpınca ölüyor mu? <laughs> Ölmüyorum la. Öleyim mi? Oğlum! Oğlum onun içine mi gireceğiz yine? Ben onun içini gördüm kardeşim. Orada midem bulanıyor benim la. Oğlum sakın. Üstüme gelmeyin la. Eyvah geliyor. Git la. Vallahi geliyor. Geldi geldi gitti. İçine gireceğiz vallahi yine adamın. Orada bok olmasın ya. Bok. Ayıp ya. Ayıp ya. Tight'lara loy gelseydik. Ki gelmedi bile. Zıplamalı verdi ben. Evet kardeşim geldim. La? Ha? Oğlum yanlış gelmiş. Pardon. Kardeşim pardon ya. İçine girecektim de. Sen neden ağzını o kadar açtın ya? He, şuradan çıkacak mısın? Yok. Lan oğlum. Neredeyim lan?
No!
Ne oluyor?
You beat me. Congratulations. Now you have my fat
Ne diyorsun ya?
Players, Fatty Junior, chasing players over fat forever.
Lan. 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 E başa... Yo. E başa döndüysek ağlayacağım. <gasps> Vallahi başa dönmüşüz. En baş vallahi en baş. Arkadaşlar. Ta. Ben böyle... Aa. Biz bitirmiştik ya la. Biz bitirmişiz demek. Tight'lar aloy. Arkadaşlar biz bitirmişiz. Şimdi bunları toplamaya geldik herif. Şimdi anladım ya. Allah seni be. Arkadaşlar hoşça kalın. Sağlıcaklarınız olsun la. <laughs> Oh be. Bitmiş oyun. Ben yine başa döndük sandım. Bay bay.